Hoş geldiniz. Kargolarım vardı. Onlar geldiler. Ben birazını kutuların içerisinden çıkardım. Sinoz'dan başlamak istiyorum. Duş peelingleri. Böyle Sinoz'un duş peelinginden bahsedeceğim. Bir alana, ikincisi %50 gibi bir şeydi. Göz altı için kremini aldım. Nemlendirici ışıltı katan bir maskeymiş. Keçi sütlü yüz yıkama jelini aldım. Gözaltı maskesi. Böyle tek tek içerisinde maskeler var. Gözünüzün altına böyle iki tane böyle koyuyorsunuz. Mis gibi bir maske oluyor sizlere. Ayak maskesi göndermiş bir tane. Bir tane de yüz maskesi göndermiş. Nemlendirici. Bunlarla alakalı da bir video gelecek. Bir de gerçekten sabırsızlıkla beklediğim ve merak ettiğim bir ürün. Philips'in buharlı ütüsü. Bunu gerçekten merak ediyorum. Açtık. İçerisinden bir tane eldiven çıkıyor. Şöyle bir şey çıktı içinden. Bunu nereye kullanacağız bilmiyorum. Şöyle şuradan şunu çıkartıp şu haznesine suyumuzu koyup tekrardan buraya şöyle yerleştiriyoruz. Mükemmel yani. Ben şöyle benim birkaç tane Legom var, onları göstereyim. Vol 1, Vol 2 ve Vol 3. Aslında şu kırmızı güller birdi. Ben ama onları şöyle yaptım. Şöyle bir vazo. Şunda. Yani gördüğünüz gibi ben bir sanırsam Lego bağımlısıyım ama hani böyle her önüme geleni değil de gerçekten alıp hani bir köşede evet ya bu evinde bir süs olarak durabilecek olan Lego bağımlısı. Kitaplığının yanında durması gereken, baktıkça mutlu olabileceğim bir şey.